İtalya milli takımının kampında soruşturma süreci devam ederken, Nicolo Zaniolo'nun kendisini savunma konusunda bahis oynadığı suçlamaları reddettiği belirtildi. Galatasaray'dan Aston Villa'ya kiralanan yirmi dört yaşındaki futbolcu, polis memurlarıyla yaptığı görüşmelerde futbolla ilgili herhangi bir bahis oynamadığını ifade etti. Savunmasında, sadece poker oynamak için çevrimiçi platformları kullandığını belirtti. Bu süreçte Zaniolo'nun telefonu ve tabletine el konuldu ve incelenmek üzere delil olarak alındı. Bu yasa dışı bahis soruşturması, Juventuslu orta saha oyuncusu Nicolo Fagioli'nin geçtiğimiz günlerde bahis yapma suçlamasıyla gündeme gelmesinin ardından başlamıştı. Fagioli'nin on sekiz ayda yaklaşık yüz bin euro tutarında bahis oynadığı iddia edilmişti. Olayın ortaya çıkmasının ardından genç oyuncu, polis ile işbirliği yaparak telefonunu teslim etmiş ve Torino savcılığına detaylı ifadeler vermişti. Savcılık, Fagioli'ye işbirliği yapması ve başka bahis oynayan sporcular hakkında bilgi sağlaması durumunda cezasının indirilebileceğini bildirmişti. Bu gelişmelerin ardından Sandro Tonali ve Nicolo Zaniolo da polis tarafından ifadesi alındı. İki oyuncunun da milli takım kampından çıkarıldığı bildirildi. İtalya basınında yer alan haberlere göre Zaniolo'nun, Roma'da oynadığı dönemde İtalya Kupası maçına bahis oynadığı iddiası da gündeme geldi. Ancak bu iddia henüz resmi olarak doğrulanmış değil. İtalya'da yaşanan bu bahis skandalı geniş bir yankı uyandırmış durumda. Gazeteler başlıklarında "şok, milli fırtına" ve "zavallı İtalya" gibi ifadeler kullanarak olayın büyüklüğünü vurguluyorlar. Soruşturmanın derinleştiği ve daha fazla gelişme beklenildiği belirtilirken, diğer oyuncuların da kısa süre içerisinde ifade vermeleri bekleniyor. Bu bahis skandalının futbol camiası ve İtalya milli takımı üzerinde olumsuz etkileri olabileceği yorumları da yapılıyor. İtalya milli takımının Malta ve İngiltere ile oynayacağı maçlar öncesi bu olayın ortaya çıkması, takımın konsantrasyonunu etkileyebilir ve futbolseverlerin güvenini sarstığı düşünülüyor. Soruşturma sürecinin nasıl ilerleyeceği ve başka oyuncuların da bahis skandalına karışıp karışmadığı ise merakla beklenen konular arasında yer alıyor. Galatasaray Kulübü, yüz on sekizinci kuruluş yılını kutlama etkinlikleriyle anlamlı bir şekilde kutladı. Etkinlikler, kulübün kurucusu Ali Sami Yen'in Feriköy Mezarlığı'ndaki kabri başında düzenlenen anma töreniyle başladı. Törene Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Yönetim Kurulu üyeleri, Divan Kurulu Başkanı Aykut Alp Derkan, Galatasaray Eğitim Vakfı Başkanı İnan Kıraç ve birçok sarı kırmızılı camiadan isimler katıldı. Ali Sami Yen'in mezarı başında gerçekleşen anma töreninde konuşan Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Galatasaray'ın yüz on sekiz yıl önce Galatasaray Lisesi'nde Ali Sami Yen ve arkadaşları tarafından kurulduğunu hatırlattı. Kulübün kuruluşuyla beraber yabancı takımları yenme misyonunu benimsediğini ifade eden Özbek, bu misyonun bugün hala devam ettiğini vurguladı. Türkiye ve yurt dışında yabancı takımlarla yapılan mücadelede en başarılı takımın Galatasaray olduğunu belirten Özbek, Galatasaray'ın bu misyonu sürdürmek için ellerinden gelen her şeyi yaptıklarını söyledi.
Geçtiğimiz hafta yaşanan zaferin bu misyonun bir nişanesi olduğunu dile getiren Özbek, camiaya ve taraftarlara verdikleri destek için teşekkür etti. Ali Sami Yen'in mezarını ziyaret eden Dursun Özbek, kendisine Allah'tan rahmet diledi ve mekanının cennet olmasını temenni etti. Galatasaray'ın bundan sonraki zaferlerini kutlamak üzere tüm Galatasaraylılara selam gönderdi. Özbek ayrıca Ali Sami Yen'in, Türkiye'ye olimpik sporları getiren bir spor adamı olduğunu ve sporun her dalında hizmet verdiğini söyledi. Ali Sami Yen'in Galatasaray Kulübü ve Galatasaray Lisesi'nden doğmuş olmasıyla gurur duyduklarını ifade eden Özbek, onun izinde olduklarını belirtti. Galatasaray Eğitim Vakfı Başkanı İnan Kıraç da Galatasaray Kulübü'nün geldiği büyüklüğü düşündüğümüzde, Türkiye'ye ve Türk insanına büyük hizmet ettiğini söyledi. Anma töreninin ardından Dursun Özbek ve beraberindekiler, Feriköy Mezarlığı'nda bulunan Beşiktaş Kulübü'nün efsane başkanı Süleyman Seba'nın kabrini ziyaret ettiler. Galatasaray Kulübü'nün yüz on sekizinci kuruluş yılını kutlama etkinlikleri kapsamında, kulüp üyelerinin ve sporcularının ulusal ve uluslararası ödüllerini ve kupalarını tanıtıldı. Etkinliklerle birlikte, Galatasaray'ın başarıları ve tarihi ön plana çıktı. Galatasaray Kulübü, yüz on sekiz yıllık varlığı boyunca büyük başarılara imza atmış ve Türk spor tarihinde önemli bir yere sahip olmuştur. Kurucusu Ali Sami Yen'in vizyonu ve misyonuyla kurulan Galatasaray, bugün Türkiye'nin en köklü ve başarılı spor kulüplerinden biri olarak varlığını sürdürmektedir. Kulübün kuruluş yılını kutlama etkinlikleri, Galatasaraylıların geçmişleriyle gurur duymalarına ve geleceğe umutla bakmalarına vesile olmuştur. Kulübün bu etkinliklerle birlikte tarihine sahip çıkması ve köklerini daha da güçlendirmesi, Galatasaraylıları heyecanla bekleyen yeni zaferlere ilham kaynağı olacaktır. Nice yüz on sekiz yıllara, yaşasın Galatasaray. Merhaba futbol severler. Bugün sizlere Galatasaray Kulübü'nün yıllık olağan mali genel kurul toplantısı hakkında bilgi vereceğim. Toplantı, Haliç Kongre Merkezi'nde yarın, saat on sıfır sıfırda başlayacak ve çoğunluğa bakılmaksızın gerçekleştirilecektir. Bu önemli toplantının ilk aşamasında, Genel Kurul Divanı oluşturulacak ve ardından Yönetim Kurulu adına sunum yapılacak. Sunumda, bir Ocak otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç dönemini kapsayan raporlar takdim edilecektir. Bu raporlar, kulübün faaliyetlerine ve denetimine ilişkin detayları içerecektir. Daha sonra, faaliyet ve denetim raporları katılımcılara aktarılacak ve görüşmeler başlayacak. Görüşmelerde yapılan konuşmalar tamamlandıktan sonra, yönetim ve denetim kurullarının ibrası üyelerin oylamasına sunulacak. Bu oylama sonucunda, kulübün yönetim ve denetim kurulları üyelerinin görevlerine devam edip etmeyeceği belirlenecektir. Son olarak, genel kurul toplantısı disiplin cezası alan üyelerin başvurularının görüşülüp karara bağlanmasıyla sona erecektir. Bu bölümde, disiplin cezası alan üyelerin kulübe dönüş talepleri değerlendirilecek ve gerekli kararlar alınacaktır.
Galatasaray Kulübü'nün yıllık olağan Mali Genel Kurul toplantısı, kulüp üyelerinin yönetim sürecine katılımını sağlamak ve demokratik bir ortamda kararların alınmasını sağlamak amacıyla düzenlenmektedir. Bu toplantı, kulübün mali raporlarının ve faaliyetlerinin üyeler tarafından takip edilebilmesi için önemli bir fırsattır. Galatasaray taraftarları olarak, bu genel kurulda alınacak kararların kulübümüzün geleceği için en iyi şekilde değerlendirileceğine inanıyoruz. Toplantıda sunulan raporlar ve yapılan görüşmeler, kulübün şeffaflığı ve hesap verilebilirliği açısından büyük önem taşımaktadır. Umarız ki bu genel kurul toplantısı, Galatasaray Kulübü'nün daha da ileriye gitmesi için önemli adımların atıldığı bir platform olur. Kulübümüzün başarılı bir geleceğe sahip olması ve taraftarların beklentilerini karşılaması için, yönetim kurulu ve üyelerin birlik ve beraberlik içinde çalışması gerekmektedir. Unutmayalım, Galatasaray Kulübü sadece yöneticilerin veya futbolcuların değil, taraftarların da büyük bir payı bulunan bir ailedir. Birlikte hareket ederek, kulübümüzü daha da büyütebiliriz. Bu haberimizle, Galatasaray Kulübü'nün yıllık olağan Mali Genel Kurul toplantısı hakkında size bilgi vermiş olduk. Takipte kalın, diğer futbol haberleri ve güncellemeleri için YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Fas Milli Takımı'nın teknik direktörü Velid Regragui, son haftalarda sakatlık yaşayan Galatasaraylı futbolcu Hakim Ziyech'i milli takım kadrosundan çıkardıklarını açıkladı. Fas basınına göre, Ziyech'in uyluk kasında yırtık tespit edildi ve bu nedenle tedavi için Türkiye'ye dönmesi gerekecek. Hakim Ziyech, son dönemde sakatlık yaşadığı için Galatasaray formasını giyememişti. Ancak bu duruma rağmen Fas milli takımı tarafından milli takım kampına çağrıldı. Ne var ki, teknik direktör Regragui'nin yaptığı açıklamaya göre Ziyech'in uyluk kasında yırtık olduğu belirlendi ve bu sakatlık nedeniyle milli takım kadrosundan çıkarıldı. Sarı Kırmızılıların gelecek maçları da etkilendi. Tedavi sürecine başlamak için Türkiye'ye dönecek olan Ziyech, Fas'ın Fildişi Sahili ve Liberya ile yapacağı maçlarda forma giyemeyecek. Bu durum, hem Ziyech'in milli takımda görev alamayacak olması hem de Galatasaray'ın önemli bir oyuncusunu kaybetmesi açısından üzücü bir haber. Hakim Ziyech'in Galatasaray'daki performansı ise oldukça olumluydu. Sarı kırmızılı forma altında çıktığı iki lig maçında bir gol atıp bir de asist yapma başarısı göstermişti. Bu sakatlık, hem oyuncunun kişisel performansını etkileyecek hem de takımın hedeflerine ulaşma yolunda bir engel oluşturacak. Hakim Ziyech, Fas milli takımı için önemli bir oyuncuydu ve milli takımın hedeflerine katkı sağlayabilecek potansiyele sahipti. Ancak sakatlık her sporcu için kaçınılmaz bir risk. Tam anlamıyla iyileşmesi ve tekrar sahalara dönebilmesi için Ziyech'in bir süre tedavi altında olması gerekecek.
Galatasaray camiası ve taraftarları da bu haber karşısında üzüntü içerisindedir. Ziyech, takıma yeni katılmış ve hızla uyum sağlamıştı. Onun yokluğu, takımın hücum gücünü etkileyebilir ve önümüzdeki maçlarda bir boşluğun doldurulması gerekebilir. Hakim Ziyech'in sakatlık sürecindeki gelişmeleri ve tedavi sürecini yakından takip edeceğiz. Umarız en kısa sürede sağlığına kavuşur ve tekrar sahalara dönebilir. Fas milli takımı ve Galatasaray için önemli bir oyuncu olan Ziyech'in sağlığı herkesin ortak dileği olmalıdır. Hızlı bir şekilde iyileşerek, tekrar formunu yakalamasını ve sahalarda harikalar yaratmasını diliyoruz. Türk futbolunun köklü kulüplerinden Galatasaray, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne özel olarak taraftarların beğenisine sunulan yeni formalarını tanıttı. Sarı kırmızılı takım, bin dokuz yüz yirmi üç yılında giydiği formayı günümüzdeki teknolojiyle yenileyerek, tarihi bir anlamla sahaya çıkacak. Galatasaray'ın sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamaya göre, bin dokuz yüz yirmi üç yılındaki formanın tasarımı, Galatasaray Liselilerin kurucu mecliste yer alan on iki üyesini temsil eden çizgileri ve Mustafa Kemal Atatürk'ün Galatasaray'a özel verdiği imzayı taşıyor. Bu özel forma, yeni sezonda Galatasaray'ın üçüncü alternatif forması olarak kullanılacak. Galatasaray Kulübü tarafından yapılan açıklamada, yeni sezon üçüncü forması hem zafer dolu bir yüzyılın sembolü, hem de gelecek yıllarda elde edilecek zaferlerin teminatı olacak, ifadelerine yer verildi. Galatasaray'ın bu anlamlı formaları, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel bir şekilde yeniden tasarlandı ve satışa sunuldu. Formaların fiyatı ile ilgili olarak ise iki bin beş yüz doksan dokuz T L olarak belirlendi. Bu özel forma, Galatasaray taraftarları tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı ve satış rekorları kırmaya devam ediyor. Taraftarlar, tarihi anlamı ve özel tasarımıyla bu formaya büyük bir bağlılık gösteriyor. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel tasarladığı forma, kulüp tarihindeki önemli bir döneme atıfta bulunuyor. Türk futbolunda büyük başarılara imza atan Galatasaray, bu formayla birlikte tarihi bir mirasa sahip çıkma ve geçmişin saygınlığını gelecek nesillere taşıma amacını da taşıyor. Galatasaray'ın geleneğine ve değerlerine atıfta bulunan bu forma, sadece bir futbol forması olmanın ötesine geçerek, bir anlam taşıyor. Taraftarlar için bu forma, takım sevgisini göstermenin yanı sıra milli tarihimizin önemli bir parçasını temsil etme fırsatı da sunuyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak tasarlanan Galatasaray forması, futbol severler tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı. Bu anlamlı forma, Galatasaray'a olan bağlılığı ve milli değerlere verilen önemi gösteren bir simge haline geldi. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak yenilenen forması, taraftarlar tarafından büyük bir heyecan ve coşkuyla karşılandı. Bu forma, sadece bir spor kıyafeti olmanın ötesinde milli bir simge haline gelmiş durumda. Galatasaray, tarihine olan saygısını ve milli değerlere verdiği önemi bu forma aracılığıyla bir kez daha göstermiş oldu. Futbol severler tarafından büyük bir ilgiyle karşılanan bu formalar, hem taraftarlar için özel bir anlam taşıyor hem de Galatasaray'ın tarihine atıfta bulunan bir simge haline geliyor.
Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne özel olarak tasarlanan Galatasaray forması, taraftarlar arasında da büyük bir coşku ve heyecan yaratmış durumda. Bu forma, sadece bir futbol forması olmanın ötesinde bir sembol olarak kabul ediliyor ve Galatasaray taraftarlarının gururunu simgeliyor. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak yenilenen forması, tarihine saygı gösteren ve milli değerlere bağlılığını gösteren bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Kulübün tarihine olan bağlılığı ve milli bilinci, bu özel forma aracılığıyla bir kez daha ortaya konuldu. Taraftarlar, bu formayı sahip olmanın büyük gururunu yaşıyor ve takımlarına olan desteklerini bu şekilde göstermek istiyorlar. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak tasarlanan forması, tarihe saygı duyan ve milli değerlerine bağlı bir kulüp olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu formanın taraftarlar arasında büyük bir ilgiyle karşılanması, Galatasaray'ın köklü ve gurur verici tarihini bir kez daha onurlandırıyor. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne özel olarak tasarlanan forması, hem tarihine olan saygısını hem de milli değerlerine bağlılığını gösteren bir adım olarak değerlendiriliyor. Taraftarlar bu formayı büyük bir heyecanla satın alarak, takımlarına olan sevgi ve desteğini bir kez daha ortaya koymuş oldu. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne özel olarak tasarlanan forması, hem tarihine gösterilen bir saygı hem de milli değerlere bağlılık anlamına geliyor. Bu formayı giyen futbolcular, Galatasaray Kulübü'nün geçmişiyle birlikte, gelecekte de zaferlerle dolu bir yolculuğa çıkacaklarını simgeliyor. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne özel olarak yenilenen forması, taraftarlarının gurur kaynağı haline gelmiştir. Bu forma, hem Galatasaray'ın köklü tarihine atıfta bulunuyor hem de milli değerlerimize olan bağlılığı gösteriyor. Galatasaray taraftarları bu formayı büyük bir coşku ile satın alarak, takımlarına olan sevgi ve sadakatlerini bir kez daha göstermiş oluyorlar. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak yenilenen forması, hem tarihi bir değeri simgeliyor hem de milli bir gururu taşıyor. Bu forma, Galatasaray Kulübü'nün köklü geçmişine olan saygıyı yansıtıyor ve milli değerlerimize olan bağlılığını gösteriyor. Taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratan bu forma, büyük bir ilgiyle karşılanmış ve hızla satış rekorları kırmıştır. Galatasaray taraftarları, bu formayı giyerek takımlarına olan sevgi ve sadakatlerini bir kez daha ortaya koymuşlardır. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak yenilenen forması, tarihine olan saygısı ve milli değerlerimize bağlılığı gösteriyor. Bu forma, Galatasaray Kulübü'nün köklü bir geçmişi olduğunu bir kez daha hatırlatıyor ve takımın gelecekteki zaferlerine olan inancı simgeliyor. Taraftarlar tarafından büyük bir heyecanla karşılanan bu forma, büyük bir coşkuyla satın alınarak, her maçta takıma olan destek ve sevginin bir ifadesi haline geliyor.
Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi'nin eşi Wanda Nara, İtalya'ya gitmek üzere olan bir şov programı için Oggi dergisine açıklamalarda bulundu. Nara, Icardi'nin hastalığı süresinde ailesi olarak zor günler geçirdiklerini ifade etti. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Nara, Icardi'nin futbolu bırakmayı düşündüğünü ve bu süreçte evde ağladığını söyledi. Haberi aldıklarında endişe ve üzüntüyle dolu olduklarını belirten Nara, annesinin onlara desteğini esirgemediğini ve üç ay boyunca kendisiyle birlikte kaldığını dile getirdi. Nara ayrıca, çocuklarının da bu süreçte zorlandığını ve biri teyzesini arayarak annesinin öleceğini düşündüğünü söyledi. Arjantin basınının bu dönemde çok acımasız olduğunu belirten Nara, zorlu zamanlarda birbirlerine destek olmayı başardıklarını vurguladı. Özel hayatlarıyla ilgili de konuşan Wanda Nara, Mauro Icardi ile aralarında hiçbir ayrılık veya ihanet olmadığını ifade etti. İki çocuklarıyla birlikte mutlu bir aile olduklarını aktaran Nara, eğer mümkün olsa Icardi ile bin kere daha evleneceğini dile getirdi. Mauro Icardi'nin futbolu bıraktığı zamanlarda nerede yaşayacaklarına da değinen Nara, Milan Ticino'daki kır evlerinde birlikte yaşayacaklarını belirtti. Ayrıca, çocuklarıyla daha fazla zaman geçirme fırsatı bulduğunu ve dadılar olmadan büyütmeyi tercih ettiğini söyledi. Nara, Icardi'nin daha fazla para için başka bir kulübe gidebileceği bir teklif aldığına da dikkat çekerek, İstanbul'da kalmayı tercih ettiklerini ve orada çok mutlu olduklarını ifade etti. Daha az açgözlü olduklarını ve aileleriyle mutlu olmanın önceliklerini olduğunu belirtti. Wanda Nara'nın bu açıklamaları, Mauro Icardi'nin özel hayatına dair bazı bilgileri ve aileleriyle yaşanan zorlu süreci aydınlatması açısından önem taşıyor. Galatasaray taraftarları da bu durumu ve Icardi'nin aile bağlarının gücünü takdir edecektir. Galatasaray'dan Aston Villa'ya kiralanan İtalyan futbolcu Nicolo Zaniolo, transferi ve kariyeri hakkında açıklamalarda bulundu. Zaniolo, İtalya'da medya ve taraftar baskısının İngiltere'ye göre daha fazla olduğunu belirtti. Kendini Galatasaray'da çok iyi hissettiğini ve İtalya'da bu durumun biraz yorucu olduğunu ifade etti. İklim koşullarına da alıştığını söyleyen Zaniolo, İngiltere'de yağmurun ardından güneşin açmasının ilginç olduğunu belirtti. Geleceği düşündüğüne değinen genç futbolcu, İtalya'daki macerasının farklı bir sonuçlanabileceğini dile getirdi. Taraftarlara, takım arkadaşlarına, şehre ve takıma büyük bir sevgi beslediğini vurgulayan Zaniolo, ayrılığın kendisinde hayal kırıklığı yarattığını ifade etti. Ancak geçmiş hakkında konuşmak istemediğini ve şu anda Premier Lig'de olduğunu ve geleceği düşündüğünü belirtti. Küçüklüğünden beri genç milli takımlarda oynadığı için pek boş zamanının olmadığını dile getiren Zaniolo, antrenman dışında zamanını arkadaşlarıyla kahve içmek ve yürüyüşe çıkmak için ayırdığını söyledi. Saha dışındaki hayatın antrenmandan çok daha önemli olduğunu ifade eden futbolcu, geç uyuyup dinlenemezse ertesi gün iyi bir antrenman yapamayacağını belirtti. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid karşısında on dokuz yaşında ilk maçına çıkan Zaniolo, o maç öncesinde teknik direktör Di Francesco'nun kendisine hazır olup olmadığını sorduğunu anlattı.
Kendisinin hazır olmasa da PlayStation'a oynadığı yıldızlara karşı oynayacağını söyleyen Zaniolo, bu deneyimin kendisini daha da motive ettiğini ifade etti. Genç oyuncu zorlu maçlara hazırlanmanın daha kolay olduğunu belirtti. Zayıf bir takıma karşı oynadığınızda daha az konsantrasyona sahip olabileceğinizi söyleyen Zaniolo, zorlu maçların farklı bir heyecanı olduğunu ve bu maçları oynamaktan keyif aldığını dile getirdi. Totti'nin on numaralı formasının kendisine teklif edilip edilmediği sorusuna ise Zaniolo, bunu kabul etmeyeceğini ve üzerinde gereksiz baskı yaratacağını söyledi. Roma'da herkesin o formanın kime ait olduğunu bildiğini belirten Zaniolo, bu nedenle o formayı almayı hiç düşünmediğini ifade etti. otuz beş yaşında kendisini nasıl görüldüğü sorulan genç futbolcu, milli takımla büyük bir turnuva kazanmak istediğini söyledi. Avrupa Şampiyonası'nın yanı sıra Dünya Kupası'nı da umduğunu belirten Zaniolo, kariyerinin geleceği hakkında büyük hayaller kurduğunu dile getirdi. Nicolo Zaniolo'nun bu açıklamaları, futbolseverler tarafından dikkatle takip edildi. İtalyan oyuncunun Galatasaray'da başarılı bir performans sergileyeceği ve kariyerinde önemli adımlar atacağı bekleniyor. Futbol dünyası, Zaniolo'nun sözlerine dikkat kesilmiş durumda ve genç yeteneğin neler başarabileceğini merakla bekliyor. Galatasaray, orta saha mevkiindeki güçlendirme hamlesine devre arasında yapmayı planlıyor. Adı gönderilecek oyuncular arasına eklenen Sergio Oliveira'nın yerini doldurmak için transfer çalışmalarına hız veren Sarı Kırmızılılar, öncelikle güvenilir ve garantili bir ismi kadrosuna katmayı hedefliyor. Tottenham'dan kiralanan Ndombele'nin henüz fiziksel açıdan hazır olmaması da bu transfer hamlesinin hızlanmasına neden oldu. Oyuncunun düşüşe geçen form grafiği ve kulübün radikal bir karar alması sonucunda, Galatasaray yönetimi Sergio Oliveira ile yollarını ayırmaya karar verdi. Ancak, Portekizli futbolcunun satılması durumunda yine yabancı bir takviye yapılması fikri üzerinde anlaşıldı. Galatasaray'ın orta saha transfer listesinde ön plana çıkan iki isim bulunuyor. Bunlardan ilki, Okan Buruk'un çok istediği Vecino. Lazio formasıyla son dönemlerde etkileyici bir performans sergileyen otuz iki yaşındaki orta saha oyuncusu, aynı zamanda Torreira'nın da vatandaşı. İtalyan basınında yer alan röportajında menajer Gardi de Galatasaray'ın Vecino'ya olan ilgisini doğruladı ve deneyimli futbolcudan övgüyle bahsetti. Teknik direktör Okan Buruk'un da kadrosunda görmeyi çok istediği Vecino için Galatasaray, Lazio ile tekrar temas kurmaya hazırlanıyor. Diğer bir alternatif ise eski Galatasaraylı Mario Lemina. Premier Lig'de Wolverhampton Wanderers forması giyen ve bu sezonki tüm maçlarda forma giyen otuz yaşındaki futbolcu, son Aston Villa maçında Zaniolo'ya yaptığı hareket nedeniyle kırmızı kart görmüştü. Galatasaray, Vecino ile birlikte Lemina'yı da kadrosuna katmayı düşünüyor. Okan Buruk, hem Vecino hem de Lemina'nın, Torreira ile birlikte orta sahada güçlü bir ikili oluşturacağına inanıyor. Galatasaray'ın orta saha transfer listesinde Vecino ve Lemina öncelikli isimler olsa da, kulübün başka alternatifleri de bulunuyor. Oliveira'nın satılma ihtimaline karşı, yönetim diğer oyuncularla da temas halinde bulunuyor.
Transfer çalışmalarının devam ettiği ve Galatasaray'ın orta saha takviyesini yaparak ikinci yarıya güçlü bir kadroyla devam etmeyi hedeflediği biliniyor. Umarız Galatasaray, transfer çalışmalarını başarıyla tamamlayarak orta saha bölgesine güçlü bir isim katabilir ve takımın performansına olumlu yönde katkı sağlayabilir. Transfer sürecini yakından takip etmeye devam edeceğiz ve gelişmeleri sizlere aktaracağız. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.